Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz.
Mevsimine uygun olarak daha çok kış mevsiminde tüketilen meyve hangisidir? A. Kiraz, B. Portakal, C. Şeftali. Doğru seçenek B. Aşağıdaki meyvelerden hangisi yaz mevsiminde taze olarak tüketilir? A. Kivi, B. Karpuz, C. Nar. Doğru seçenek B. Neden meyve ve sebzeleri yetiştirildikleri mevsimde taze olarak tüketmeliyiz? A. Ucuz almak için, B. İyi beslenmek için, C. Sağlığımızı korumak için. Doğru seçenek C. Aşağıdaki meyvelerden hangisini kış mevsiminde taze olarak tüketemeyiz? A. İncir, B. Mandalina, C. Portakal. Doğru seçenek A. Üzüm, elma, armut gibi meyveler hangi mevsimde tüketilir? A. Sonbahar, B. Yaz, C. İlkbahar.
Doğru seçenek A. Aşağıdakilerden hangisi ilkbahar mevsiminin meyvesidir? A. Karpuz, B. Portakal, C. Erik. Doğru seçenek C. Aşağıdakilerden hangisi kış mevsiminde taze tüketilen sebzelerden birisi değildir? A. Turp, B. Bezelye, C. Lahana. Doğru seçenek B. Domates, salatalık, biber gibi sebzeler yaz mevsiminde üretilmektedir. Bu sebzeler diğer mevsimlerde nasıl üretilir? A. Saksılarda, B. Seralarda, C. Tarlalarda. Doğru seçenek B. Havuç, ıspanak, lahana gibi sebzeler daha çok hangi mevsimde tüketilir? A. Kış, B. Yaz, C. Sonbahar. Doğru seçenek A. Kavun, karpuz, kiraz hangi mevsimin meyvesidir? A. İlkbahar, B. Kış, C. Yaz.
Doğru seçenek C. Turp, pırasa, ıspanak gibi sebzeler daha çok hangi mevsimde tüketilir? A. Sonbahar, B. Yaz, C. İlkbahar. Doğru seçenek C. Çilek hangi mevsimin meyvesidir? A. İlkbahar, B. Sonbahar, C. Kış. Doğru seçenek A. İçin teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Kanalımıza abone olup oynatma listesinden istediğiniz ders içerik videolarına ulaşabilirsiniz.